Evet Burak'cığım, bana bak. Evet, güzel. Şimdi Burak'cığım, senle toplama yapalım. Yapalım mı? Yapalım mı?
Yapar.
Şimdi Burak'cığım, 14'e 8 ekliyoruz.
14 attım 8, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22.
Evet. Süpersin. Çek bakalım 22. Evet, güzel. Şimdi 12'ye, evet, 12'ye 9 ekliyoruz. Yap bakalım 9.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Evet. Evet. Süpersin. Evet. Çıkar bakalım. Güzel. Şimdi 13'e 8 ekliyorsun.
13 attım 8, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Evet. Süpersin. Bakalım doğru mu? <laughs> Evet. Süpersin. Yeterli. Çak bakalım. Evet.